Merhaba, bugünkü seminerimizin konusu AdWords Yatırım Getirinizi Analytics'i Kullanarak izleyin. Gündemimiz Analytics'e giriş ile başlayıp AdWords yatırım getirinizi arttırmak için Google Analytics'i kullanma ve Google Analytics hesabınızı oluşturmak üzerine ilerleyecektir. Analytics'e giriş. Bu slaytta AdWords reklam verenlerimizin bize sıkça sorduğu bazı sorulara örnekler verilmektedir. Google Analytics veya başka bir web analiz programı kullanmadığınızda ziyaretçilerin sitenizde ne yaptığı konusunda fikir sahibi olamazsınız. Örneğin AdWords kullanıldığında ziyaretçiler reklamınızı tıklayabilir ve daha sonra sitenize yönlendirilir. AdWords hesabınızda kaç tıklama aldığınızı görürsünüz. Ancak kullanıcıların sitenizde yaptığı işlemler, kaldıkları süre, sitenizden ayrıldıkları nokta gibi hakkında hiçbir bilgi edinemezsiniz. En fazla tıklamayı alan ve en yüksek tıklama oranına sahip anahtar kelimelerin aslında web siteniz için hiçbir gelir sağlamadığı ortaya çıkabilir. Google Analytics size bu konularda daha ayrıntılı bilgi sağlar ve bu soruların tümünün yanıtlanmasına yardımcı olabilir. Peki Google Analytics nedir? Öncelikle Google Analytics, ziyaretçilerin web sitenizde nasıl etkileşimde bulunduğuna ilişkin bilgi sağlayan ücretsiz ve barındırmalı bir web analizi hizmetidir. Diğer bir deyişle bu hizmetin kullanımı için abonelik ücreti alınmaz ve masaüstünüze bir program yüklemeniz gerekmez. Bu sunumun devamında size yeni hesabınızı nasıl oluşturacağınızı göstereceğiz. Google Analytics'in ikinci önemli özelliği, sitenizi ziyaret eden kullanıcılarla ilgili 80'den fazla rapor sağlayan ayrıntılı bilgiler içermesidir. Ayrıca Google Analytics bir rapordan veri alınmasını ve bu verilerin görüntülenmekte olduğunuz raporun verilerinin yanında görüntülenebilmesini sağlar. Sonraki birkaç slaytta bu özelliğe ilişkin bazı örnekler verilecektir. Son olarak Google Analytics'i kullanmanın en önemli avantajları, müşterilerinizin nerelerden geldiğini ve sitenizde ne şekilde etkileşime girdiğini daha iyi anlamanıza yardımcı olmasıdır. Şimdi web sitenizle ilgili sorulardan bazılarını yanıtlamamıza yardımcı olabilecek birkaç rapora bakabiliriz. Trafik kaynağı kategorisindeki tüm trafik kaynakları raporunu açarak ziyaretçilerin sitenizi bulmak için kullandığı tüm olası yolları görebilirsiniz. Satış gibi hedef belirlediyseniz hangi trafik kaynağının en fazla dönüşümü sağladığını görebilirsiniz. Trafik kaynaklarının altındaki anahtar kelimeler raporunu açarak ziyaretçilerin sitenizi bulmak için hangi anahtar kelimeleri kullandığı konusunda ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Ziyaretçilerin sitenizi bulmak için kullandığı tüm ücretli ve ücretsiz anahtar kelimelerin yanı sıra sizin için en değerli anahtar kelimeleri görmenizi sağlar.
Son olarak müşterilerin hedef sayfanıza erişmek için izlediği adımları vurgulayarak aşılması gereken dar boğazlar olup olmadığını saptayabileceksiniz. Örneğin son çıkış aşamasından hemen önce çok sayıda potansiyel müşteri mi kaybediyorsunuz sorusunun yanıtını hedef hunisinden kolayca görebilirsiniz. Şimdi AdWords yatırım getirinizi arttırmak için Google Analytics'i nasıl kullanabileceğinize odaklanacağız. Başlamadan önce verileri analiz ederken uymanız gereken bazı önemli noktaları belirtelim. Öncelikle veri toplamanın kesintisiz yapılabilmesi için Analytics kodunu sitenizin tüm sayfalarına yerleştirdiğinizden emin olun. İkinci olarak sitenizin performansını değerlendirebilmek için Google Analytics'in bir dönüşümü ne zaman kaydedeceğini hesabınızda vurgulamanız gerekir. Bir e-ticaret sitesinde bu makbuz sayfası olabilir veya teşekkür ederiz sayfası olabilir. Ayrıca perakende sitelerinde Google Analytics'in her bir işlemle ilgili kesin ayrıntılarını kaydedebilmesi için e-ticaret izleme özelliğini kurmanız gerekir. Üçüncü önemli nokta da anomaliler nedeniyle yanlış kararlar vermemek için daha büyük veri örneklerini oluşturmaktır. Son olarak mutlak kavramlar yerine bu ayki verilerin geçen ayla karşılaştırılması gibi eğilim verilerini de ölçmeniz önerilir. AdWords'ta bir kampanyanın başarısının iki göstergesi aldığı tıklama sayısı ve tıklama oranıdır. Trafik kaynakları kategorisinin AdWords bölümündeki kampanyalar raporuna erişerek en fazla trafiği üreten kampanyanın her zaman gelirin büyük bir bölümünü getirmediğini görebiliriz. Anahtar kelime konumları raporuna erişerek her bir anahtar kelime için hangi konumun bizim açımızdan daha karlı olduğunu görebiliriz. Her koşulda en üst konum için teklif vermek iyi bir fikir olmayabilir. Hemen çıkma oranı açılış sayfasının ötesine geçmeden sitenizden ayrılan ziyaretçilerin oranını gösterir. Ortalamanın üstünde bir hemen çıkma oranına sahip anahtar kelimeler müşterileri beklemedikleri bir açılış sayfasına yönlendiriyor olabilir. Örneğin elma anahtar kelimesini ele alalım. Bu meyveyi satıyor olabilirsiniz. Ancak müşterileriniz yeni bir elmalı tart tarifi arıyor olabilirler. Dolayısıyla bu anahtar kelime sizin için hemen çıkma oranını yüksek sahip bir anahtar kelime haline alabilir. Google Analytics'in sitenizi ziyaret eden kullanıcılarla ilgili olarak daha önce göremediğiniz çok ayrıntılı bilgiler sağlayabildiği açıktır. Sıradaki bölümde Google Analytics hesabınızı nasıl oluşturabileceğinizi ve AdWords hesabınıza nasıl bağlayabileceğinizi ele alacağız. Google Analytics arayüzüne AdWords'taki raporlar sekmesini tıklayarak erişebilirsiniz. Bir Analytics hesabınız yoksa varsayılan ücretsiz Google Analytics hesabımı oluştur seçeneğindeki radyo düğmesini seçili bırakın ve devam et'i tıklayın. Zaten bir bağımsız hesap oluşturmuş kullanıcıların ikinci seçeneği tıklayarak bu hesabı bağlayabilmeleri gerekir.
Kaydolma işleminin bir sonraki adımında web sitenizin adresini girmeniz istenir. Bu aşamada AdWords reklamlarınızdan gelen ziyaretlerin doğal aramadan değil, AdWords hesabınızdan geliyor olarak işaretlenebilmesi için hedef URL otomatik etiketleme özelliği kullanılır. Bu konuyla ilgili daha fazla bilgi edinmek için daha fazla bilgi edine tıklayabilirsiniz. Daha sonra Google Analytics hizmet koşulları görüntülenir. Kabul ediyorsanız ilgili onay kutusunu ve ardından yeni hesap oluşturu tıklayın. Bu aşamada sitenizin tüm sayfalarına yerleştirilmesi gereken Analytics izleme kodu görüntülenir. Bu kodu kendiniz eklemeyecekseniz aşağıda talimatları web yöneticinize e-posta ile gönderme seçeneği de bulunmaktadır. İşleminiz bittiğinde kaydet ve bitiri tıklayarak hesabınıza erişebilirsiniz. Kodunuzu unutursanız endişe etmeyin. Daha sonra istediğiniz zaman bu ekrana dönebilirsiniz. Analytics hesabınızı kurdunuz, izleme kodunu sitenizin tüm sayfalarına yerleştirdiniz ve veriler profilinizde görüntüleniyor. Analytics hesabınız tamamlandı sayılır. Son adım bir hedef belirlemektir. Bunu nasıl yapabileceğinize dair ayrıntıları yardım merkezinde kolayca bulabilirsiniz. Siteniz için iyi bir hedefin ne olacağı konusundan emin değilseniz merak etmeyin. Bir sonraki sunumumuzda bu konuyu daha ayrıntılı bir şekilde ele alacağız.